Merhaba arkadaşlar. Ben LPS Baykuş LPS'den Fetters Underwood. Evet, bugün sizlere bir video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz bu AVM videosu. Umarım beğenirsiniz. Böyle düzenledik. Aa, efendim. Aa, ben bunların bir poşet verir misiniz? Ha, tamam. Bunu, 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 bu saati alabilir miyim? Ama bunu, ay. Arkadaşlar özür dileriz, hem şarjım yok. Bunu, bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu, bir de yok. Bunları almayacağım. Bir de bunu alacağım. Bir de tabii kızım için bunu alacağım. Bunun içinde ne var? Bundaki çileği alacağım. Çilek döker misiniz? Çileği alacağım da. Hı. Evet, çileği alacağım. Bir de kızım olduğu için bunu alacağım. Bir de şunu alalım. Şunların içinde. Ha. Bunların dışında bir şey yok. Peki bugün kimin doğum günü? Kızımın doğum günü de. Ha, peki o zaman size hediye paketi verelim. Hediye paketi alın. Hediye paketiniz. Bu arada şunu açamadım. Bir dakika. Pardon. Pardon arkadaşlar. Ben bunu açamadım da. Hı. Ama bunun içi tüy dolu. Onu çekeceğiz efendim. Biraz zeki olur musunuz? Sen benimle ne gibi konuşuyorsun ya? Bir daha olmasın. Tamam efendim. Bütün hepsini mi yoksa? Bütün hepsini doldur. Ya da neyse doldurabiliriz. Ama bu hediye paketi ama. Olsun.
Üf, adamı da deli etme. Ne kadar? 26 lira. Al. Bunu da koy. Yastık niyetine yaparsın. Aa, beğendim. Kim evleniyor? Ah, herhalde bu pek fena değildi. Ama onun kızma şekli biraz kötüydü. Ah, her neyse. Bir tane alışveriş yapan kadın görsem ölürüm ya. Vallahi helal olsun derim. Tik tak tiki tik tak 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 tik tak tiki tiki tak tik tak tiki tik tak tik tak tiki tik tak tik tak tiki tik tak. Ay. Ne? 20 lira mı?
Aa, bütün eşyaları almış. Merhaba, ben geldiğimde uyuyordun. Ses çıkarmadan fen makinesi gibi şeyler aldım. Ama parasını da bıraktım. Sen hiç üzülme. Zoe Trent. Oo. Çok iyi uyudum ama ha. Son iki müşteri. Ay. O kadın var ya, o kadın. Rihanna güzel ya. Dünya güzeli olacak o kadın. Anne, sana demedim mi miniş alacaksın diye? Yuh yaşayacaksın diye. Ya ördek ha, ördek ördek. Aa kızım ya. 5 dakika bekle, evimiz için gerekenler de var lütfen. Merhaba. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bana Yuho Frensleri gösterir misin yani ördekleri? Tamam. Gel bakalım tatlım. Burada bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. O kadar. O kadar. Ama sadece bir tane Yuho Frens satabiliriz. O zaman ben bunu bırakıyorum. Bunun ikisini alacağım. Tamam, size bunları verelim. Başka alacak mısınız efendim? Ben bir de tarak alacağım. O kadar. Sonuç 16 mini kuruş. Alın. Hadi kızım gel. Şunu şuna dökelim arkadaşlar. Şuna dökelim. Hadi anne gidelim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Şarjım 9 olduğu için kapattım. Bir de çok uzun olmasın diye kapattım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bay bay.